Herkese merhaba. ABD, Rus karşıtı yaptırımlar, Bulgaristan, Hırvatistan'a teslim edilen petrol ürünlerine ilişkin kısıtlamalar ve ayrıca karaya oturmuş olan AB ülkeleri nedeniyle Rus karşıtı yaptırımlar nedeniyle çekildi. Bu, ABD Hazine Bakanlığı'nın internet sitesinde bildirildi. 56'ya genel lisansında ABD Hazine Bakanlığı, ham petrol ithalatını yaptırımlardan muaf tutuyor ve petrol ürünlerinin ithalatını Bulgaristan Cumhuriyeti'ne, Hırvatistan Cumhuriyeti'ne veya Avrupa Birliği üyesi ülkelere karaya oturmuş olarak ekliyor, dedi. Bilgi RIA Novosti'ye iletir. İznin, ABD'nin uyguladığı Rusya'ya karşı kısıtlamalar tarafından yasaklanan operasyonlara izin vermediği belirtiliyor. Amerikan yaptırım listesinde yer alan kişilerle yapılan operasyonlar da yasaktır. Özel operasyon başladıktan sonra Batı, Rusya'ya karşı aktif olarak yaptırımlar uygulamaya başladı. Böylece, ABD'nin Rus petrol ithalatını yasaklamaya karar verdiği biliniyordu. Ancak, bazı AB ülkeleri bu tür önlemleri almak istemediler. Daha sonra Sankey Research'ün analitik şirketi Paul Sankey'in başkanı, batılı ülkelerden gelen Rus karşıtı kısıtlamaların etkisiz olduğunu söyledi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.